Öncelikle yarışmaya başlayabilmemiz için bugünün sizler için belirlediğimiz saç modeli ve makyajını açıklamak gerekir. Ben genelde hep soruyorum. Sizce bugün ne olsa hoşunuza giderdi? Buyurun.
Party girl.
Party girl.
Parti.
Peki sizce?
Gece partisi.
Evet, ben de parti makyajı, parti, parti saçı falan yapmayı ben de çok istiyorum.
Partili.
Renklendirme falan olabilir.
Efendim?
Renklendirme.
Renklendirme. Onlar da olacak. Tuğba, Selami, sizce ne olsa hoşunuza giderdi?
Kesim olabilir.
Kesim. Bugünün sizler için belirlediğimiz saç modeli benim. Birebir aynısı ama bu sefer. Daha önce hatırlarsınız geçen hafta yine benim demiştim. Fakat o sadece şov saçı ve makyajıydı. Şimdi şu an bende görmüş olduğunuz topuzun birebir aynısını istiyoruz sizden.
Makyaj hakkında makyaj...
Makyaj hakkında biz biraz hafif bir makyaj yaptık aslında ama size daha açık bir şey bırakıyoruz. Yani daha şov makyajı gibi daha büyük büyük bir makyaj yapmanızı istiyoruz. Çünkü makyajları daha ön plana çıkarmak istiyoruz aslında. Pek hoşunuza gitmedi galiba.
Yo, çok güzel. Sadece o önleri Selam Bey aynısını yapabilecek mi onu düşünüyorum şu an.
Sadece önleri mi acaba aynısını yapabilecek miyim diye düşünüyorsun?
İşte onda siz...
Önleri kısa.
Önler kısa ya.
Bu arada gerçekten Selam Bey'in bu saçı yapabileceğine pek inanasım yok.
Şu an ben de inanamadım bu saçı yapabileceğimi.
Hazır mısınız?
Evet.
Başlasak mı?
Evet.
Başlayalım.
Bunun için size bir saat veriyoruz. Beğendiniz mi saçımı?
Çok beğendim. Harika. Great.
Teşekkür ederim. Beğenmenize çok sevindim çünkü benim ekibim, e, beraber çalıştığım bir ekibim var.
Size yakışmış.
E, ve kuaförüm bir kadın.
New York'tan mı geldi? Aa. Aa. Wow.
Çok tatlı bir ekibim var. Çok da güzel yaptığını düşünüyorum. Ellerine sağlık Aysun'cum.
Ellerine sağlık.
O zaman bir saatlik sürenizi başlatıyorum. Bence makyöz arkadaşlar hemen yerlerini alsınlar bekleme odasında.
Hadi görüşürüz aşkım.
Bir saatlik süreniz için geri sayım beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Süreniz başladı.
Evet.
Sana ve bana...
Yapabileceğiz mi bugün? Aynısını.
Ya şöyle diyeyim, benim tarzım.
Önce el yıkıyoruz ama.
Hemen yıkayalım.
Yıkayabilir misiniz gerçekten? Bir saatte yetiştirebilecek misin?
Getireceğim, yetiştireceğim.
Daha önce yaptın mı böyle?
Yetiştireceğim. Evet yaptım. Ama birebir aynı olması işte birazcık sıkıntı yani.
Ama yani siz benimle resmen dalga geçmişsiniz. Neden böyle bir şey yaptınız? Ben dün çok moral bozukluğu yaşadım.
Aynısını istiyorum.
Bende, bende de nasıl bir...
Aynısı. Çizgilerine kadar aynı.
Öyle olmazsa görürsün. Bende nasıl bir hastalık var? Müşteri geldiği zaman telefondan bir kesim, topuz ne gösterirse göstersin. Aynısını yapmak için hiç ego yapmıyorum. otuz kere de bakarım.
Dün herkes aynısını söyledi. Yani hani gelin kız kardeş de değil. Baya baya görümceydim ben.
Görümceydin.
Yani gelini kıskanmışım da saçı yaptırmışım gibi.
Öyle miydi?
Baya.
Hmm. Yani maşa yapıp üstüne bir taş takmalıydın değil mi?
En azından bana yakışan bir şey olurdu o yüzden.
Bugün topuz olması senin için iyi oldu.
Hayatında hiç bu modeli yaptın mı? Yapabileceğine emin misin?
Yapabileceğime eminim evet.
Dünü unutalım, bugün efsane bir saç tarayacağım size.
Ben dünü hiç unutamıyorum çünkü dün e, moralim çok bozuldu. Kendimi banyoya zor attım o saçları bozmak için. Yani düzeltebilmek için, eski haline getirebilmek için.
Saçım.
Pardon. Özge. Ay.
Aa.
Yani hepsi, bütün saçlar aynı olsun. Yani sen farklısın ya. Kuaförün Ferit Tural'sa sen başkasın.
Bence siz benimle dalga geçtiniz.
Yani
Çünkü ben içeriye geçtiğimde gülmüşsünüz. Ben bunu fark etmedim. Yoksa o puanı da size vermezdim.
Dün ilk günümüzdü. Şu an saçında daha tecrübeli olduğumu düşünüyorum. En azından ince telli ve çabuk inen bir saçın olduğunu biliyorum.
hayırdır, ne oluyor ki burada?
Ya nasıl ne oluyor? Siz elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız.
Yani ben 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 bir kuaför imparatorluğunun sahibiyim. Yani sen saçı beğenmişsin, beğenmemişsin veya bunlar yorum yapmış, yorum yapmamış.
Bu sizi en iyi yapmaz. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Çok fazla bir önemi yok zaten.
Bir dakika. Bana bağıramazsınız.
Yani bir, bir yorum yaparken herkes bir haddini bilsin.
Hayır. Ha, burada haddinizi bilmeyen sizsiniz.
Herkes bir haddini bilsin. Yani bir vermiş, üç vermiş.
Müşteri ne istiyorsa.
Bunlar bir şey değiştirmiyor ki benim hayatımda.
Ama siz beni dinlemiyorsunuz ki.
E ben diyorum ki zaten dünü unutalım, bugün tatlı tatlı başlayalım, güzel bir saç tarayayım size.
Dünü unutmak isteyen insan bu şekilde yükselmez. Bir kere bunu söyleyeyim size. Dünü telafi etmeniz gerekirken bugün bu şekilde davranıyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söylemeyin.
Karşınızda herhangi bir kuaför yok. Böyle bir puan veririm, üç puan veririm gibi tehdit edemezsiniz beni. Bir verirsen verirsin, sıfır verirsen verirsin.
Salonlarınız olabilir ama beni memnun edemediniz. Ekranlarda beni memnun edemediniz. Sizin salonlarınızın olması bir şey değiştirmedi.
Ben gayet mutluydum.
Ben mutlu değildim ama. Beş tane aslan kafası yaptınız bana.
Ben gayet... Ha, normalde sanki şey çok imparator bir saçınız varmış gibi.
Ya çok şişikti.
Zaten aslan başı saç yani.
Herkes dalga geçti benimle.
Olabileceğin en güzelini yaptık.
Bir kere şuradan kulise gidene kadar bütün arkadaşlarım güldüler bana. Ya aynada gülme krizine girdim kendimi gördükten sonra.
Ben de öyle bir şey yaşadım dün.
Ya siz de gülüyorsunuz ya. Ay yapmayın böyle. Gerçekten rencide oldum. Ağladım ben eve, dün eve gittikten sonra konuşamıyorum sinirden. Dün eve gittikten sonra ağladım.
Hani bu şekilde bir saç istemiyorum bugün. Dünkü puanlarımı bugün değerlendireceğim.
Yeterli bence. Bir kuaförün sadece fırça tutuşundan, tarak tutuşundan bile yeter. O mikro kaynakları.
Bak sen gelmeden hepsini yıkadım. Şimdi senin önünde yıkadım. Şu havlumun temizliğine bakar mısın? Ne kadar tertemiz. Hepsini çamaşır suyuna yatırdım getirdim.
Geçen haftaki Selami ile şu anki Selami arasında çok dağlar var be.
Efendim?
Önce ne oldu biliyor musun? Patronum diye geziyordu. Patron içe gelince böyle havası söndü.
Oo.
Fön bittikten sonra hepinize tek tek cevap vereceğim.
Bence siz de çok eleştiri aldınız dün.
Kim?
İtiraf edin.
Ben mi?
Evet.
Kimden?
Ya etrafınızda.
O tokalar dünden kalan tokalar mı?
Yok yok, bunları bugün yeni yıkadım. Sabah çamaşır suyuna soktum bu sabah.
Hı hı.
Gelmeden önce.
Hı hı.
Selam Bey.
Efendim?
Saçımı çekmeyin, fön çekin.
Sizin hijyen takıntınızı biliyorum ya. Onun için hepsini en hijyenik şekilde hallettim.
Bana normalde dağınık topuz, evde topladığım topuz, at kuyruğu hepsi yakışıyor.
Yakışır. Hı hı.
Ya bu yakışmazsa sorarım sana.
Bir laf var. Güzele ne yakışmaz değil mi?
Özge Hanım, bir şu, şu tarafınıza bir bakabilir miyim?
Yani şu an nefes... Ama şu an hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir darbesi yok şu an.
Tamam. Ne?
Yani konuşmamız gerekiyor da.
Anlamadım canım.
Konuşalım.
Tamam konuşalım.
Şeylerden başım ağrıdı zaten.
Peki dün neden önlerimi e, takmadın şeyi? Adı neydi onun? Post e, çıt çıtları. Mesela hep arkalara takmışsın ama önlere takmamışsın, şu yanlara. Onları da beğenmedim ben. Yani bu yanlardan böyle dalgalı dalgalı uzun uzun olsun istiyordum. Ben sana söylemiştim benim hayalimdi bu saç dedim ama
Selami sen bize cevap veriyordun en son.
Evet, soruları alalım şimdi.
Canım sen bizi ciddiye alıp sorduğum soruları tutmuyor musun?
beni de ciddiye alıp konuşmuyor ki.
Dedim ki patronum diye geziyormuşum buralarda. Patron içe gelince sesin kesildi.
Patronum diye gezmiyorum çünkü ben bir patronum.
Çırağım diye mi geziyorsun?
Hani pek göremedim ben geldiğimden beri de.
Patronum diye geziyorsun işte.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.